Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte piyasanın verilerine bakıp daha sonra günün haberlerini yorumlamaya çalışacağız. İlk olarak günün verilerini paylaşırken sizlerle altın fiyatlarını paylaşmak istiyorum. Altın fiyatlarını oluşturan iki önemli faktörden bir tanesi, yani ons fiyatımız şu an itibariyle üç bin üç yüz dört dolar seviyesinde hareket ediyor. Dolar kurumuz ise çok oldukça şu an hareketli ekranımda otuz dokuz lira dört kuruş beş kuruş şeklinde şu an hareketini sürdürüyor. Arkadaşlar bu iki verinin gram altına yansıması ise şu an itibariyle dört bin yüz elli lira civarında seyrediyor. Evet, şu an gram altının ekran fiyatı dört bin yüz elli lira. Tabi bu dediğim gibi ekran fiyatı, bunu gerçek piyasalarda yani fiziki altın olarak bu fiyatta bulmanız mümkün değil. Fiziki altın artık bunun çok daha üzerinde hareket ediyor. Onu size söyleyeyim. Çok daha üzerinde, e, alacaksınız. Yani bugün kuyumcuya gittiğinizde veya internetten bir sipariş vermek istediğinizde dört bin yüz elli liraya gram altın bulmanız mümkün değil arkadaşlar. Şimdi sizlerle Borsa İstanbul verilerini paylaşayım. Şu anda yirmi sekiz Mayıs'ın sabah saatlerindeyiz. Borsamız henüz açılmadı. Yani dün gecenin kapanış, e, fiyatını size söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, şu an borsamız dokuz bin iki yüz puan, e, civarında hareket ediyor. Yani şu anda günlük, aylık, hatta altı aylık seviyelerde borsamız, BIST yüz endeksimiz eksi değerli arkadaşlar. Şu an grafiğim kırmızı şekilde. Maalesef borsa yatırımcısı bu dönemde, e, endeks açısından baktığımızda endeks açısından biraz daha üzüntülü günler geçiriyor. Tabii bu hisse bazında farklılık gösterecektir. Özellikle bazı hisseler var ki Borsa İstanbul BIST endeksinden çok bağımsız hareket ediyor. Şu an dediğim gibi grafiğim eksi ama öyle hisseler var ki gün be gün tavan tavan giderek, e, yatırımcısına kazandırıyor. Tabii bu hisseler biraz daha spek hisseler olabiliyor veya farklı haber kaynaklarıyla beslenmiş hisseler olabiliyor. O nedenle burada bizim baz alacağımız şey BIST yüz endeksimiz. BIST yüz endeksimiz de şu anda, yani dün itibariyle günü yüzde bir buçuk civarında bir düşüşle kapatmış değerli arkadaşlar. Şimdi burada yatırım anlamında aslında, e, yatırımcıların bazı trendleri olur bilirsiniz. Bu trend günümüzde biraz da sanki altın yönünde gibi. Yani altında demeyelim buna, kıymetli madenler yönünde gibi duruyor genel anlamda baktığımızda. Bunun için söylüyorum. Şimdi pandemi sonraki zamanı hatırlarsınız. Pandemiden sonraki zamanda borsa, yani bugün kırmızı olarak gösterdiğimiz, biraz daha yatırımcısını üzüyor dediğimiz Borsa İstanbul O dönemde yatırımcısına sürekli kazandırdı. Yani gerek halka arzlardan gerek herhangi bir hisse bazında hangi hisseyi alırsanız alın daha çok kazanma eğilimindeydiniz. Yani kaybetme olasılığınız çok çok düşüktü. O dönemde de kıymetli madenler, kıymetli metaller bu kadar kazanç sağlamıyordu. Bugün ne oldu arkadaşlar? Bugün işler biraz daha tersine dönmüş durumda. Yani kıymetli metaller, kıymetli madenler daha çok yatırımcısına kazandırırken diğer tarafta borsa gibi enstrümanlar yatırımcısını üzme noktasında bir performans sergiliyor. Yani buradan şunu çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada bizi ilgilendiren önemli faktör şu. E, yatırım tek bir şeyde sabit olarak devam etmiyor. Yatırım tercihimiz de o yüzden tek bir şeyde sabit olarak devam etmemeli. Trendler var. Dönem dönem trendler oluşuyor ve bu trendleri bizim takip etmemiz gerekiyor. Şu an sizin nazarınızda bir trend vardır illaki. Sizin daha çok sevdiğiniz, kendinizi daha çok güvende hissettiğiniz aslında. Yani burada temel mantık biraz daha bu. Kendinizi güvende hissedip sizin risk algınızı daha kolay yönetmenizi sağlayacak enstrüman neyse aslında sizin için trend odur. Yani burada çok kazanmak değil esas anlamıyla ama ben şu dönemde bu varlıktayken piyasa koşullarını da görüyorum, izliyorum ve bu manada kendimi güvende hissediyorum diyebileceğiniz bir enstrüman sizin için doğru tercih olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben günün haberlerine geçmek istiyorum. Günün haberlerinde sizinle ilk paylaşmak istediğim şey yapay zeka olacak. Yani artık bunu çoğumuz hayatımızın büyük bir bölümünde yaşıyoruz ve karşılaşıyoruz yapay zekayla ve birçok alanda da kullanıyoruz aynı zamanda. Şimdi haber şu: ChatGPT çağında, yani yapay zeka çağında üniversitelerin hala bir amacı var mı başlıklı bir haber paylaşılmış. Oldukça dikkatimi çekti. Çünkü arkadaşlar özellikle çocuğu olan aileler için, gelecek planlaması yapan, çocuklarının geleceği için planlama yapan aileler için oldukça önemli bir haber. Düşünsenize, yani bundan belki yirmi sene önce, otuz sene önce çocuğum okusun, o kesinlikle üniversite okusun diyen kişiler, yani bu algıda olan e, yine trend bugün değişmiş durumda. Yani aynı yatırımda bahsettiğimiz o trend vardı ya, o trend şu an hayatımızın içerisinde de yerini almış durumda. Yani değişkenlik içerisinde. Şu anda üniversite okunsa gerçekten bu hayatla ilgili bir şey yapılabilir mi? Bir şey başarılabilir mi? Çok sorgusal, çok sorgulandığı bir dönemdeyiz. Neden? Arkadaşlar artık birçok mesleğin, artık birçok da demeyeyim, neredeyse tamamen meslekler yapay zeka tarafından ele geçirilmiş durumda. Yani birçoğumuzun yaptığı işi yapay zeka kendi başına daha az maliyet ve daha az sorunlarla yapabiliyor. Bugün görüyoruz, bir diğer haberi paylaşacağım sizlerle. Bakın e, yurt dışında yapay zeka kaynaklı sekiz bin kişi şu anda işten çıkartılıyor.
Rakamı görüyorsunuz, sekiz bin kişi. Oldukça fazla. Artık bu diyorduk ya işte robotlarla savaşımız falan diye. Yani asıl savaş aslında bu finansal bir savaş. Burada artık insanlar işsiz kalıyor. sekiz bin kişinin işten çıkması demek yani muazzam bir rakam. Bu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda daha da çok artacak gibi duruyor maalesef. Şu an düşünüyorum, yani yapay zekanın yapamayacağı meslek grubu var mı? Sağlık alanında birçok iş artık yapıyor. Mühendislik alanında yine keza yapıyor. Ama sanırım yapay zekanın yapamayacağı tek şey siyaset olacak arkadaşlar. Yani muhtemelen görünüyor ki en garanti mesleklerden birisi haline gelebilir önümüzdeki dönemlerde. Çünkü diğer tüm meslekler bu anlamda risk barındırırken ama siyaset kurumunun devam edeceği, tüm dünyada devam edeceği tahminimce gerçek olarak karşımıza çıkacak. Bunun da sebeplerini zaten sizler de tahmin ediyorsunuzdur. Şimdi bir diğer e, haberimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar İ S O Başkanı Erdal Bahçıvan e, borsa ile ilgili bir sunum yapmış. Ve burada diyor ki veriler ülkemizin üretimden uzaklaşan bir döngünün içine girmek üzere olduğunu gösteriyor demiş. Yani burada evet, bu biraz daha durumun ciddiyetini ortaya koyan bir haber. Çünkü üretimin durması demek yine istihdamın azalmasına sebep olabilir. Bakın burada sanayicilerin zor durumda olması olabilir. Bundaki etken ne? İşte faizin yüksekliği, dolar kurunun e, sabit bir şekilde devamı. E, baktığınız zaman vatandaş için dolar kurunun sabit olması iyi mi kötü mü? Bence iyi bir şey. Neden iyi bir şey diyeceğim? Çünkü arkadaşlar paranız değerliyse istediğinizi daha rahat alabilirsiniz. Tatile mi gitmek istiyorsunuz? Daha rahat gidebilirsiniz. Çünkü hala paranız değerli. Yurt dışına daha rahat çıkabilirsiniz. İthal ürünleri daha rahat alabilirsiniz. İşte bunun içinde araba var, teknolojik aletler vesaire var. Ancak ülke ekonomisi için iyi mi? Veya işte üretim yapanlar için iyi mi? Değil. Neden? Yine az önce bahsettiğim avantajlı sebeplerden dolayı. Yani hem hem de kanunu geçerli aslında. Bir taraf için iyi, bir taraf için kötü. Ne oluyor? E siz şimdi az önce ithal ürün dedik, teknolojik ürün dedik. Ne yapacaksınız? Paranız değerli. Dışarıdan alacaksınız. E ne oluyor? Yerli üretim bu sefer e, buradan bir kar elde edemiyor. Aynı şekilde tatilden bahsettik. Yurt dışına tatile gitmek imkanınız daha fazla. E bu sefer ne oldu? Evet, yerli tatil yerleri maalesef burada zarar etmiş durumda oluyor. Burada yine üretim döngüsünü de aynı şey geçerli. Kişi eğer üretim yapacaksa bir şirket düşünün, üretim yapıyor. Evet, ham maddeyi belki dışarıdan daha uygun fiyata alabilir ancak içerideki oluşan üretim maliyetleri sebebiyle bu ürünü dışarıya pazarlaması daha zor olacak. Çünkü parası oldukça değerli.
Şimdi arkadaşlar e, az önce bahsettiğim siyaset kurumu ilelebet baki olacak bir kurum olarak karşımızda duruyor. Diğer taraftan da bir sermaye grupları var. Bakın bu haber de yine yurt dışından. Amerika'da daha üç dört ay öncesine kadar birbirleriyle çok sıkı fıkı olan işte Amerikan yönetimi ve Elon Musk'ı içeren bir haber. Diyor ki Elon Musk, Trump'ın vergi tasarılarından memnun değilim diyor. Evet arkadaşlar bakın bir tarafta devlet yönetimi var, diğer tarafta sermaye var. Aslında dünyanın birçok yerinde böyle. Devlet yönetimi diyor ki ben vergi alacağım, gelirlerimi arttıracağım. Öbür taraftan da sermayedarlar diyor ki ben gelirlerimi paylaşmak istemiyorum. Yani çok fazla paylaşmak istemiyorum. Artık burada kıstas neyse. Trump burada Trump'tan rahatsızlığını belirtmiş kim? Elon Musk. Kankası aslında. Evet, Yeni Zelanda'dan bir haber var değerli arkadaşlar. Yeni Zelanda Merkez Bankası faizlerini düşürdüğünü e, açıkladı. Orada bir faiz indirimine gidildi. Bu da dünya ekonomisi için güzel bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Evet, son olarak yine finansal özgürlük noktasında birkaç noktadan bahsetmek istiyorum. Yani finansal özgürlüğün yanlış anlaşılmaması için aslında bu son açıklama yapacağım. Değerli arkadaşlar, işte amacımız finansal özgürlüktü. Bu noktada kendimizi bilinçlendirmek, bilincimizi arttırmak, bilgimizi arttırmak ve yorum kabiliyetimizi biraz daha geliştirmekti. Şimdi finansal özgürlük dediğimiz noktada aklımıza lütfen zenginlik gelmesin. Çünkü finansal özgürlük dediğim şey zenginlik değil kesinlikle. Burada amaç tamamen sizin yaşam standartlarınızı koruyacak bir vaziyette hayatınızı idame ettirebilmenizi sağlayacak pasif gelirler oluşturmak. Yani mevcut bir çalışma hayatınızın yanı sıra size ek gelirler sunacak pasif gelirlerin hayata geçirilmesiyle birlikte sizin aslında refah düzeyinizin, özgüveninizin biraz daha geliştirilmesini ifade ediyor. Çünkü finansal özgür dediğimiz zaman artık çalışmayacağız. Biz bir köşeye çekileceğiz. Bundan sonra e, bir iş üretmeyeceğiz, üretim yapmayacağız anlamına gelmesin kesinlikle. Aksine burada sizin üretiminizi, sizin yaşam enerjinizi, hayata bağlılığınızı daha da verimleştirecek, daha da arttıracak bir noktaya olayın evrilmesini sağlamak maksat. Çünkü mutsuz bir işte çalışan kişi, mutlu olmadığı bir yerde çalışan kişi eğer orada çalışmak zorundaysa bu mutsuzluğu hayatın geneline yansıyor. E bu yüzden finansal özgürlük varsa, yani finansal özgürlükten kastım eğer orada çalışmak zorunda değilse bir, ne olur? İşini değiştirme e, lüksü ortaya çıkar. Bir diğeri de orada çalışmak zorunda olmadığının bilinci aslında en büyük avantajımız olacak. Eğer siz bir iş yapıyorsanız onu değiştirmek noktasında çok imkanınız yok ama çalışmasanız da olur gibi bir algınız varsa emin olun sevmediğiniz işi bile daha iyi yaparsınız. O nedenle arkadaşlar biraz daha Tasarruf, tasarruf, tasarruf diyoruz ve finansal özgür olma noktasında yani zenginliği kastetmiyorum bakın kesinlikle. Size pasif gelirler oluşturarak biraz daha elinizi rahatlatacak, biraz daha cebinizi rahatlatacak ve bu sayede kafanızı rahatlatacak ve bunların toplamında da sizin hayatınızı rahatlatacak yolda lütfen daha disiplinli bir şekilde yürüyelim diyorum. Peki teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.